Start verildi ve açık tendürek koşusu başladı. Beş safkan koşuya toplu bir şekilde başladı. İç kulvardan gelen Kaan'ın, orta kulvardan gelen Abdülbey arasında liderlik mücadelesinden Abdülbey galip ayrıldı. Goşa geldi, ikinciliğe girdi. Limra'yı dördüncülükte izliyorum. Daha sonra Sweet Mistress sırasıyla bin iki yüz metre saatliğine doğru gidiyoruz. Liderlik bir numaralı Abdülbey'de, fark iki buçuk boy. iki numaralı yine takipte Goşa. Onun iki boy kadar gerisinde üç numaralı Kaan'an. Yarım boy kadar için dışında beş numaralı Limyra. iki buçuk boy kadar geride Sweet Mistress sırasıyla bin iki yüz metre start yerine beş boy kadar bir numaralı lider geçiyor Abdülbey. iki numaralı Goşa ikincilikte. Onun üç boy kadar gerisinde orta kulvarda üç numaralı Kaan'an. Yarım boy kadar dışında beş numaralı Limyra. Onun da iki buçuk boy kadar gerisinde altı numaralı Sweet Mistress sırasıyla bin metre start yeri geçirdi. beş boy kadar bir numaralı Abdülbey koşunun lideri. Yine ikincilikte onu iki numaralı Goşa takip ediyor. Onun iki buçuk boy kadar gerisinde iç kulvarda Kaan'an. Hemen dışında beş numaralı Limyra. Bu ikinin de üç boy kadar gerisinde ve altı numaralı Sweet Mistress sırasıyla son sekiz yüz metreye beş boy kadar bir numaralı Abdülbey lider geçti. iki numaralı Goşa'nın önünde iki boy kadar geride. Dış kulvarda beş numaralı Limyra, iç kulvarda üç numaralı Kaan'an, daha sonra altı numaralı Sweet Mistress sırasıyla son altı yüz metreye doğru geliyoruz. Liderlik yine bir numaralı Abdülbey'de. Geri plandan ikincilikte Goşa onu takip ediyor. Limyra, Kaan'an ve altı numaralı Sweet Mistress da bir numaralı Abdülbey'i takip eden diğer safkanlar son virajı orta kulvardan bir numaralı Abdülbey lider dönüyor. Fark iki boy orta kulvardan üç numaralı Kaan'an atak yapmaya çalışıyor. Goşa ile birlikte dış kulvardan da beş numaralı Limyra atak yapıyor. Onun dışında da altı numaralı Sweet Mistress tuttu. Şimdi dış kulvardan gelen beş numaralı Limyra liderliği almaya çalışıyor. Dış kulvardan altı numaralı Sweet Mistress'ın ataklarını izliyorum. İç kulvarda da Goşa var. Son iki yüz metreye doğru beş numaralı Limyra lider. Dış kulvardan altı numaralı Sweet Mistress atak yapıyor. beş numaralı Limyra bir buçuk boy kadar lider. Dış kulvardan Sweet Mistress atak yapıyor. Limyra iki boy kadar lider. İçe doğru kayıyor. Sweet Mistress onu yakalamaya çalışıyor. beş numaralı Limyra lider. altı numaralı Sweet Mistress geliyor. Limyra lider. Sweet Mistress geliyor. Limyra lider ve tendürek koşusunu Hanifi Şahin'in beş numaralı Limyra isimli safkanı Halis Karataş'a kazanıyor. altı numaralı Sweet Mistress ikinci olurken Abdülbey ve Goşa da üçüncü iki potaya birlikte girdiler. Tendürek koşusunu beş numaralı Limyra Halis Karataş'a kazandı.